Baruch'un Spinoza, 1632-1677, özellikle Teolojik Politik Antlaşma, 1670 çalışmaları, din adamlarının kullandığı dini kurumların ve sosyal kontrol mekanizmalarının akılcı eleştirisinde bir kilometre taşını temsil etmektedir. Felsefesinin merkezi temaları arasında, günah kavramının dini güç aracı olarak yapısökümünü vurgular. Spinoza için, günah kavramı, dini otoriteler tarafından yayıldığı gibi, kitlelerin itaatini korku, suçluluk ve kurumsal bağımlılık yoluyla korumak için retorik bir cihazdır. Analizinde Hollandalı filozof, din adamları tarafından günah fikrini manipüle etmek için kullanılan 10 sistematik stratejiyi tanımlar ve onu siyasi ve ahlaki bir hakimiyet aracına dönüştürür. Dini otoritenin yapıları sosyal normları, yasaları ve bireysel davranışları etkilemeye devam ettiği için bu tartışmanın ilgisi günümüze kadar devam etmektedir. Spinoza, bu cihazları ortaya çıkarırken, sadece günahın teolojik meşruiyetini sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda enstrümantalizasyonlarının manevi kürenin ötesine geçen çıkarlara nasıl hizmet ettiğini de ortaya koyar. Bu metin, Spinoza tarafından tarif edilen 10 cihazın ayrıntılı bir analizini önermekte, onları felsefelerinde bağlamsallaştırır ve insan özerkliği ve sosyal organizasyon üzerindeki etkilerini değerlendirir. Birinci ilahi emirlerde doğal normların dönüşümü. Spinoza, din adamlarının birçoğu akıl veya pratik ihtiyaçtan kaynaklanan sosyal bir arada yaşama kurallarını, doğrudan Tanrı'dan kaynaklanan kutsal yasalarda dönüştürdüğünü savunuyor. İlahi kökene tek eşlik, otoriteye itaat veya belirli zevklerin kınanması gibi kurallara atfederek, din adamları onlara mutlak ve tartışılmaz bir karakter verir. Bu strateji, dini kurumu sadece ilahi iradenin münhasır tercümanı durumuna getirmekle kalmaz, aynı zamanda herhangi bir rasyonel eleştiriyi de devreter. Spinoza için ahlakın doğaüstü temele ihtiyacı yoktur, insan doğasından ve toplumda yaşama yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Normları ilan ederek, din adamları, sadıkların sadece dini arabuluculuğun kurtuluşu garanti edebileceğine inanmaya başladığı bir bağımlılık sistemi yaratır. Bu cihazın sonucu etik özerkliğin yabancılaşmasıdır. Kurallar ilahi ise, yorumları sadece doğru ve yanlış tanımlama gücünü merkezleyen seçilmiş rahipler içindir. Spinoza, bu görüşü, iyi ve kötülüğün her bireyin doğalarını gerçekleştirme yeteneği ile ilişkili olduğu potansiyel, güç ve konatusa, varoluşta kalıcılık çabası, dayalı olarak etiği ile karşılaştırır. Bu nedenle ahlaki, alışılmadık bir kod değil, rasyonel özgürlüğün kullanılmasıdır. İkinci ebedi ceza korkusunun sömürülmesi. Spinoza'ya göre din adamlarının en etkili mekanizmalarından biri, cehennemdeki ebedi ceza tehdididir.
Günahı sonsuz cezayı hak eden bir suç olarak sunarken, dini kurum sadıkta kalıcı bir endişe durumu kurar. Bu taktik sadece hemen teslim edilmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda herhangi bir soruyu da caydırır, korku aklını felç eder. Spinoza bu doktrini içsel mantıksızlığı için eleştiriyor. Eğer Tanrı sonsuz derecede iyi ve adil ise, hayatta işlenen sonlu eylemler tarafından ebedi acı çekebilir. Filozof için bu fikir, ilahi vasf nosyonuyla mükemmellik olarak çelişir. Buna ek olarak, Spinoza korkunun meşru bir etik motor olmadığını belirtiyor. Terör tarafından yapılan bir eylem erdemli değil, köleliktir. Gerçek ahlak, vizyonunda, doğal düzene olan anlayış ve sevgiden doğar, entelektüelist verdiğim aşk, zorlama değil. Korku keşfederken, din adamları etiği kör itaatle değiştirir, bilgelik ve iç barış arayışı olması gereken dindarlığın özünü bozar. Üçüncü ahlaki bir elitin yaratılmasını, saf ve günahkarlar. Din adamları, üyelerinin günahtan kaçınabilen veya affedebilen tek kişi olarak sunulduğu yapay bir ahlaki hiyerarşi kurar. Spinoza bu bölümü bir sosyal ayrım stratejisi olarak kınıyor. Kendini saf veya aydınlanmış olarak ilan ederek, dini ayrıcalıklı statülerini ve otoritelerini tembellik üzerinden haklı çıkarır. Bu ayrılık sadece dini gücü meşrulaştırmakla kalmaz, aynı zamanda bir kolektif suçluluk dinamiği üretir, sadık olanlar, safsızlıkları ve bu nedenle R aracılığıyla itme ihtiyacını sürekli olarak hatırlar. Kurum tarafından kontrol edilen ritüeller ve kutsal. Spinoza için bu ayrım keyfidir. İnsan doğası herkes için aynıdır ve erdem bir kastın ayrıcalığı değil, aklın kullanılmasının sonucudur. Ahlaki bir elit yaratırken, din adamları cehaleti sürdürür, çünkü sadık olanlar bilgeliğin rahip arabuluculuk olmadan erişilemez olduğuna inanırlar. Bu bağımlılık, bilgiyle özgürleşmeyi vaaz eden Spinoza'nın felsefesi ile uyumsuzdur. Dördüncü cehaletin sakralizasyonu. Spinoza tarafından tanımlanan dördüncü cihaz, cehaletin inanç koşulları olarak yüceltilmesidir. Din adamlarının, rasyonel bilginin şüpheye yol açabileceği için tehlikeli ve hatta günahkar olduğu inancını teşvik ettiğini söyledi. Bu nedenle teoloji, uzmanlar, teologlar için ayrılmış bir alan olarak sunulurken, meslekten olmayan insanlar dogmayı sorgulamadan kabul etmelidir. Spinoza bu tutumda bir entelektüel kontrol biçimi görür. Sebepleri devalüe ederek, din adamları bireylerin kendi ahlaki yargılarını geliştirmelerini ve onları manevi azınlık durumunda tutmasını engeller. Buna karşılık, Spinoza gerçek dindarlığın akıl kullanılmasını gerektirdiğini savunuyor. İnanç, onun için, gizemlerin kör kabulü değil, evreni yöneten doğal yasaların anlaşılmasıdır. Bu nedenle cehalet erdem değil, özgürlüğün önündeki engeldir.
Din adamları, onu kutsallaştırarak, yorumlarının zorlanmamasını sağlar ve vicdanlar üzerindeki ustalığını sürdürür. 5. Günah ve suç arasındaki karışıklık. Spinoza'nın analizindeki günahın doktrininin en zararlı yönlerinden biri, suç kavramıyla birleşmesidir. Belirli eylemleri günah olarak sınıflandırarak, kimseye somut hasara neden olmasalar bile, din adamları bireylerin özel hayatı üzerindeki yargı yetkisini uzatır. Spinoza, Tanrı'ya onun için imkansız olan, Tanrı doğasının kendisidir ve topluma olan suçları açıkça ayırt eder. Suç sivil düzeni ihlal etse de devlet tarafından yargılanması gerekse de, günah, cinsel seçimler, düşünceler veya kişisel inançlar gibi ortak iyiliği etkilemeyen davranışları düzenlemek için icat edilmiş bir kategoridir. Bu karışıklık, din adamlarının bireysel bilinç gibi özgür olması gereken kürelere müdahale etmelerini sağlar. Spinoza, devletin sadece sosyal bir arada yaşama etkileyen eylemlere yasama yapması gerektiğini savunarak din ve siyaset arasındaki ayrımı savunuyor. Günah ve suçu karıştırırken, dini kurum sivil otoriteyi gasp eder ve belirli bir ahlakı evrensel olarak uygular. 6. Kefaretin ticarileştirilmesi. Spinoza tarafından eleştirilen bir başka cihaz, kurtuluşun bir metaya dönüşümüdür. Hoşgörü, bağış veya ücretli ritüeller yoluyla, din adamları günahların affedilmesi vaadini satıyor. Bu uygulama sadece ilgisiz olması gereken maneviyatın özünü bozmakla kalmaz, aynı zamanda kurumun materyalist karakterini de ortaya koyar. Spinoza, bu ticarileştirmede, din adamlarının ahlaki bir rehber olarak bir şirket olarak hareket ettiğine dair bir kanıt görüyor. Kurtuluş, felsefesinde, satın alınacak bir ürün değil, erdem anlayışı ve pratiği ile elde edilen bir devlettir. Dahası, bu mantık eşitsizliği güçlendirir, sadece kaynakları olanlar kurtuluşlarını satın alabilir, yoksullar suçluluk merhametinde kalırlar. Erkeklerin doğal eşitliğine dayanan bir etik savunan Spinoza, bu uygulamayı dindarlık olarak gizlenmiş bir ekonomik baskı biçimi olarak kınıyor. 7. Dil manipülasyonu, hastalık olarak günah. Din adamları, Spinoza'ya göre, günahı ilaçlayan bir retorik kullanıyor ve onu özel tedavi gerektiren bir ruh hastalığı olarak sunuyor. Bu metafor masum değildir, manevi doktorlar olarak duran rahiplerin sürekli müdahalesini haklı çıkarır. Dini kurum, arzu veya şüphe gibi doğal davranışları patolojikleştirerek, itiraflardan şeytan çıkarmaya kadar hizmetlerine kalıcı bir talep yaratmaktadır. Spinoza, insan doğasının özünde bozuk olduğunu varsaydığı için bu görüşü reddeder, bu da konatus kavramıyla çelişen bir fikir. Onun için arzular ve tutkular günah değil, özümüzün ifadeleridir.
Gerçek iyileşme, din adamları tarafından dayatılan baskıda değil, kendi kendini tanıma ve mantıklı ılımlılığa göre. Günahı bir hastalık olarak tedavi ederken, din adamları sadece sadık olanı değil, aynı zamanda bedenlerini ve zihinlerini de kontrol etme hakkını da bebekleştirir. 8. Suçluluğun benim gibi sömürülmesi. Kontrol kanizmi. Hata, Spinoza için din adamlarının en güçlü araçlarından biridir. Bireyleri kendileri içsel günahkar olduklarına ikna ederek, dini kurum kısır bir tövbe ve bağımlılık döngüsü oluşturur. Sadık olan, rahip arabuluculuk olmadan, onları kalıcı bir boyun eğme durumunda tutan kınanmış olduklarına inanıyor. Spinoza, bu suçluluğun doğal bir duygu değil, bir aşılama ürünü olduğunu belirtiyor. Doğa suçluluk bilmiyor, özgürlüğü engellemek için kullanılan bir sosyal yapıdır. Etikinde Spinoza, suçu anlayışla değiştirmeyi önerir. Hata ahlaki bir nokta değil, bilginin bir sınırlamasıdır. Günahların aşılması kefaretten değil, eğitim ve rasyonel gelişmeden gelir. Suçluluk duygusunu keşfederek, din adamları bireylerin kendi özgürleşmelerini aramasını engeller, çünkü yapay ceza ve ödül sisteminde sıkışıp kalırlar. 9. Mesih umudunun enstrümantalizasyonu. Spinoza'ya göre din adamları, dünyevi adaletsizlikler karşısında pasifliği haklı çıkarmak için Mesih, son yargı veya mucizeler aracılığıyla gelecekteki kurtuluşta umutları da manipüle ediyor. Göksel bir ödül vaat ederek, dini kurum şimdiki yaşamda somut iyileştirmeler mücadelesini caydırır. Spinoza, yabancılaşan karakteri için bu duruşu eleştiriyor. Onun için gerçek inanç, gerçeklikten bir kaçış değil, dünyayla aktif bir katılım olmalıdır. Dahası, Mesih umutları, ilahi işaretlerin tercümanı olarak din adamlarının otoritesini meşrulaştırmak için kullanılır. Sadece rahipler Tanrı'nın iradesini deşifre edebilir veya gücünü güçlendiren kurtarıcının gelişini duyurabilir. Öte yandan Spinoza, tanrısallığın kendine aşkın vaatlerde değil, doğal düzende tezahür ettirdiği içkin bir maneviyatı savunur. Dolayısıyla, insanın akıl ve kolektif eylem yoluyla toplumu dönüştürme yeteneğine yerleştirilmelidir. 10. Yorum çeşitliliğinin bastırılması. Son olarak, Spinoza, din adamlarının kutsal yazıların tek bir doğru versiyonunu uygulayarak yorumlayıcı çoğulculuğu ortadan kaldırmaya çalıştığını kınıyor. Dini kurum sadece okumasının geçerli olduğunu beyan ederek, muhalif sesleri susturur ve teolojik tartışmayı önler. Bu tek düzelik bir şans değildir, sadıkların dini güç yapılarını sorgulamasını önlemeye hizmet eder. Düşünme ve fikirleri ifade etme özgürlüğünü savunan Spinoza, bu baskılamada, gerçeği aramanın egzersizi olması gereken dinin özünün ihlali gördü.
Filozof için kutsal yazılar, tarihsel bağlamlarını ve sembolik dillerini dikkate alarak özgürlükle okunmalıdır. Din adamları, yorumlamayı tekelleştirerek sadece kutsal metinlerin orijinal anlamını bozmakla kalmaz, aynı zamanda bireylerin kendi yargılarını geliştirmesini de önler. Bu entelektüel sansür, Spinoza için insan kurtuluşunun en büyük engellerinden biridir. Kritik ve temelli analiz. Spinoza'nın din adamları cihazlarının günah üzerindeki eleştirisi sadece dini kuruma bir saldırı değil, aynı zamanda bireysel özerkliğin radikal bir savunmasıdır. Onun düşüncesi, özellikle Protestan reformundan ve Avrupa'daki din savaşlarından sonra akıl ve inanç arasındaki çatışmalarla işaretlenen tarihsel bir bağlamın bir parçasıdır. Bu mekanizmaları açıklayarak Spinoza, modernliğin ezilmek için ahlak kullanan güç yapılarını yapacağı eleştirilerinin çoğunu öngörüyor. Analizinin merkezi bir yönü, sosyal bir fenomen olarak din ile kişisel bir deneyim olarak din arasındaki ayrımdır. Spinoza için, birincisi genellikle siyasi ve ekonomik çıkarlar tarafından bozulurken, ikincisi kurtuluşun bir yolu olmalıdır. Dolayısıyla felsefi projesi, din karşıtı değil, anti-otorite kurumlar tarafından yakalanmasının maneviyatını kurtarmaya çalışıyor. Ancak, Spinoza'nın eleştirisinin gerginlikten arınmadığını belirtmek önemlidir. Günahı siyasi bir yapıya indirgeyerek Spinoza, birçok dini gelenekte varoluşsal bir kategori olarak rolünü hafife alma riskiyle karşı karşıya. Birçok sadık için günah sadece bir kontrol aracı değil, aynı zamanda ahlaki çatışmaların gerçek bir deneyimidir. Bu anlamda, analizi, kurumsal iktidardan ayrıldığında, insan durumunun meşru acılarını nasıl ifade edebileceğine dair belirli günah kavramlarının nasıl bir yansıma ile tamamlanabilir? Ayrıca Spinoza'nın teklifi, akıl ve içkinliğe dayalı bir etikten bir meydan okumaya dönüşür, bireysel özgürlüğü kolektif normlara duyma ihtiyacı ile nasıl uzlaştırır? Günah din adamlarının bir icadı ise, laik bir toplumdaki ahlaklara dayanan nedir? Spinoza buna, aşkın bir otorite tarafından değil, yasaların ortak akıllarla kurulduğu sosyal sözleşme teorisi ile yanıt verir. Bununla birlikte, bu çözüm pratikte her zaman bulunmayan bir dereceye kadar rasyonalite ve işbirliği varsaymaktadır. Bir başka tartışma noktası da Spinoza'nın eleştirisinin zamanında olmasıdır. Din adamlarının gücü birçok Batı toplumunda azalsa da, cihazları yeni formlarda devam ediyor.
Davranışların tıbbileştirilmesi, sosyal ağlarda manevi benliğin pazarlanması ve ahlaki kutuplaşma, Spinoza tarafından tanımlanan stratejilerin laik bağlamlara nasıl uyarlandığına örnektir. Analizimizin sadece tarihsel değil, çağdaş kontrol mekanizmalarını anlamak için bir araç olduğunu göstermektedir. Kesin sentez. Spinoza tarafından detaylandırıldığı gibi, din adamlarının 10 cihazının günah üzerinden maruz kalması, dini insan özgürlüğünü sınırlamak için kullanan güç yapılarının derin bir eleştirisini ortaya koymaktadır. Düşüncesi, günahın onu siyasi bir cihaz olarak gösteren ontolojik bir kategori olduğu fikrini söküyor. Bunu yaparken Spinoza sadece dini otoriteyi sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda bir alternatif önerir, aklına dayalı bir etik, doğal yasaların anlaşılması ve bireysel özerkliğin. Bu eleştirinin önemi 17. yüzyılın ötesine geçer. Dini köktencilikler ve siyasi söylemlerde ahlakın enstrümantalize edilmesi ile işaretlenen bir dönemde, Spinoza'nın yansımaları, bazı kavramlar, hatta laikleştirilmiş, tahakküm aracı olarak hizmet etmeye devam etmek için araçlar sunar. Kendini seçme yetkililerinin korunması olmadan düşünme, yorumlama ve yaşama özgürlüğünü savunması, zorlamaya özgü bir maneviyat arayanlar için bir deniz feneri olmaya devam ediyor. Ancak, Spinoza tarafından tanımlanan cihazların üstesinden gelmenin basit olmadığı kabul edilmelidir. Sadece dogmaların yapı sökümünü değil, aynı zamanda ahlakın uygulanmadığı, paylaşıldığı yeni etik bir arada bulunma biçimlerinin inşasını da gerektirir. Bu anlamda, Spinoza'nın mirası sadece olumsuz değil, neyin reddedilmesi gerektiğine dair bir eleştiri, ama aynı zamanda olumlu, akıl ve özgürlüğün ortak yaşamın gerçek temelleri olduğu bir toplum inşa etme daveti. Nihayetinde, Spinoza'nın mesajı entelektüel olgunluğa çağrıdır. Eğer günah din adamlarının bir icadı ise, erdem de bir akıl başarısıdır. Ve bu başarıda gerçek kurtuluş yaşıyor. Spinoza'nın günah etrafındaki din adamlarının cihazlarına yönelik eleştirisi, kurumsal manipülasyonun feshiyle sınırlı değildir, ancak insan doğası ve etik yaşam olasılığı koşulları üzerinde daha geniş bir yansımaya kadar uzanır. Hollandalı filozof, korku ve suçluluğun araçsallaştırıldığı mekanizmaların sökülmesinde, aynı zamanda bir kontrol sisteminin dişlilerini de ortaya koymakla kalmaz, aynı zamanda radikal bir alternatife de işaret eder, kör itaatin varlığı yöneten rasyonel tutku ve yasaların rasyonel anlayışı ile değiştirilmesi. Analizinin en kışkırtıcı yönlerinden biri, keyfi bir ilahi iradeye karşı bir ihlal olarak sunulduğunda, günah kavramının ahlaki çatışmaların gerçek kökenini gizlediği fikridir. Spinoza için, günah dediğimiz şey, insan doğasının kendisi de dahil olmak üzere doğanın güçlerine insan sınırlamalarının bir ifadesidir.
Din adamları, özette iyilik ve kötülük arasında seçim yapmakta tamamen özgürmüş gibi, bireyi eylemleri için suçlanmaya bağladığında, insanlar da dahil olmak üzere her şeyin, onlardan önce gelen nedenlerle belirlenen zorunluluktan hareket etmesi gerçeği göz ardı edilir. Bu anlamda, günah kavramı sadece gerçeği çarpıtmakla kalmaz, aynı zamanda etiğin bir güç egzersizi olarak anlamasını da engeller. Spinoza tarafından önerilen alternatif nihilizm değil, nedenlerin doğru bilgisine dayanan bir etiktir. Günah, sürüyü kontrol altında tutmak için yararlı bir kurgu ise, erdem, karşılığında, kendi hareket etme ve anlama yeteneğini artırmak için sürekli çabanın sonucudur. Bu bağlamda özgürlük, ne? Bu yasaların olmamasıdır, ancak tüm erkeklerde aynı olan akıl yasaları da dahil olmak üzere, gerekli doğa yasalarına bilinçli bağlılıktır. Birey akıldan hareket ettiğinde, sadece dış kurallara uymakla kalmaz, aynı zamanda kendi özünü daha dolu ifade eder. Bu anlamda Spinoza, kutsanmışın erdem ödülü değil, erdemin kendisi diyebilir. Bununla birlikte, korkuya dayalı bir ahlaktan akıl üzerine kurulan bir ahlaka geçiş zorluklardan muaf değildir. Bunlardan ilki, cehalet ve manevi bağımlılıktan yararlanan kurumların kendilerinin direnişidir. Din adamları, tarih boyunca sadece vicdanları paylaşmakla kalmadı, aynı zamanda siyasi ve sosyal güç yapılarının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bu nedenle cihazlarınızı sökmek sadece bireysel bir aydınlanma meselesi değil, aynı zamanda kolektif dönüşüm meselesidir. Spinoza, teolojik politik antlaşmasında felsefe ve teoloji, akıl ve vahiy arasındaki ayrımı düşünce özgürlüğü için bir koşul olarak savunduğunda bunun farkındaydı. Bu ayrılık kendi başına bir son değildi ama gerçeği araştırmanın belirli çıkarlarla çevrili olmamasını sağlamak için bir araçtı. Diğer bir zorluk da insan tutkularının atalet. Günah korkusunun mantıksızlığı tanınsa bile, kurtuluşu derhal değildir. Duygular, Spinoza'nın öğrettiği gibi, iradenin basit gücü ile ortadan kaldırılmaz, ancak yavaş yavaş daha güçlü ve rasyonel duygularla değiştirilmelidir. Suçluluğa dayalı ahlakın, varlığın gücünü arttırmak için erdem tanımlandığı bir sevinç etiğine dayanması, sürekli kendini tanıma ve akıl yetiştirilmesini gerektirir. Tutkuları inkar etmek değil, onları ortak yaşamı destekleyecek şekilde anlamak ve yönlendirmekle ilgilidir. Bu süreçte eğitim merkezi bir rol oynamaktadır. Spinoza, sistematik bir pedagojik teori geliştirmese de, bireyin oluşumunun dogmaların ezberlemesini değil, kritik kapasitenin geliştirilmesini amaçlaması gerektiğini açıkça ortaya koymaktadır.
Günah korkusunu kurtaran bir eğitim, her şeyden önce şeylerin nedenlerini nasıl düşünmeyi, sorgulanacağını ve arayacağını öğreten bir eğitimdir. Ancak o zaman birey entelektüel azınlığın durumunu aşabilir, daha sonra Kant tarafından devam edecek bir ifadeyi kullanmak ve kendi varlığı için sorumluluk almak. Son olarak, Spinoza'nın din adamlarına yönelik eleştirilerinin her türlü maneviyatın reddedilmesini ima etmediğini vurgulamak önemlidir. Aksine, felsefesi, ilahi olanın uzak bir yargıç olmadığı, ancak her şeyin modları olduğu içkin bir maneviyata yol sunar. Bu anlamda, gerçek dindarlık, ödüllendiren ve cezalandıran antropomorfik bir tanrının ibadetinde değil, gerekli ve ebedi bir bütünün parçası olduğumuzu anlayışında. Bu nedenle günahın kurtuluşu boşluğa değil, dünyayla ve diğerleriyle daha otantik bir bağlantı biçimine yol açar. Kısacası, 10 din adamlarının günahın üzerinde maruz kalması, özgürlük, akıl ve etik üzerine çok daha geniş bir yansımanın başlangıç noktasıdır. Spinoza bizi korkuyu anlayış, özerkliğe itaat ve aktif sevinç için suçluluk duymaya davet ediyor. Bu şekilde, felsefe bir lüks değil, bir zorunluluktur, bizi kendimizi kurduk zincirlerden kurtarabilen tek kişi ve bizi gerçekten insan hayatına götürmek için.